Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en velet çocuğuna özenmeye çalışacağım. Hemen şöyle bir başlayalım videomuza, oyna diyerek başladık. Şimdi arkadaşlar hemen velet çocuğa geçelim.
Evet arkadaşlar, buna basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar, arkadaşlar buradan gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda parçalanmıyorum. Ama normalde parçalanması gerek arkadaşlar. Büyüyünce oluyor arkadaşlar o. Arkadaşlar ondan sonra buradan yemler yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu size tavsiye ederim arkadaşlar. Oyunun adı Kral Agario arkadaşlar. Şaka yapmıştım o kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan gittikten sonra arkadaşlar, arkadaşlar bu yemleri alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yemleri aldıktan sonra ay şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben hacker'ım yani. Arkadaşlar yamuk yapmayın, bilgisayarınızı hacklerim arkadaşlar. Oo, altıncı sıraya girdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar altıncı sıradayım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altıncı sıradayım arkadaşlar. Şu anda bir sıra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyanın en gerizekalı velet çocuğuna özenti bir videosu oldu. Evet arkadaşlar, şu anda kendimdeyim. Daha demin velet çocuğa özeniyordum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Tabii ki kafanız karıştı. Eğer biraz daha video istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sağ alttaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.